Sinema filmi senaryosu, aksiyonun ve oyuncuların diyaloglarının yer aldığı ve sinema filminin öyküsüne uygun olarak sinema diline aktarılan bir metindir. Bu metin senarist tarafından yazılır. Eğer öyküsü başka biri tarafından yazılmışsa senarist ve öyküyü yazan kişi birlikte çalışarak senaryoyu oluştururlar. Filmin anlatım diline uygun olan bu senaryo da yönetmen tarafından filme aktarılır.